Merhaba. Bugün tanıtımını yapacağım eser Karen Robertson'ın Adalet isimli kitabı. 1954 doğumlu olan yazarın Türkçe'ye çevrilmiş birkaç tane eserinden biri olan Adalet, Jessica Ford serisi olarak yayınlanan serinin ikinci kitabı. İlk kitap olan Takip 2009 yılında yayınlanmışken Adalet isimli eser ise 2011 yılında yayınlanmıştır. Adalet isimli kitabı bir arkadaşımın kitaplığından alıp okuduğum için seri olduğunu bilmiyordum. Okuduktan sonra da seri olarak okunmasa da herhangi bir şey kaybetmeyeceğimi gördüm. Çünkü kitapta devamlı ilk kitaba dair atıflar yapılmakta. Bir önceki kitabın konusuyla ilgili okuyucu aydınlatmakta olduğundan okumada herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Romantik, gerilim polisiye tarzında olan bu eserin konusu ise şöyle. Jessica Ford, Amerika Birleşik Devletleri First Lady'sinin kurban gittiği cinayetin tek tanığıydı ve o zamandan beri gizli servisin tanık koruma programı içinde saklanıyordu. Yeni ismi ve imajıyla şimdiye kadar göze batmamayı başarmıştı. Ancak avukat olarak çıktığı bir ceza davasında yeniden kamuoyunun dikkatini çekince tekrardan bir hedef haline geldi. Ona bu tehditler karşısında yardımcı olabilecek tek bir insan vardı ve bu kişi dünyada en çok nefret ettiği kişilerin başında geliyordu. Ancak eski sevgilisi olan bu adam, yani gizli servis ajanı olan Mark Ryan, onun tek şansıydı. Polisiye gerilim tarzı kitapları sevenler için önerebileceğim bir eser diyebilirim. Ama benim yaptığım hatayı yapmayın ve ilk kitaptan başlayın okumaya. Şimdilik bu kadar. Başka bir kitapta buluşmak üzere. Hoşça kalın.